Birazcık şey oldu, şöyle yapalım. Herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Biz kalktık, Mehmet gitti. Biraz börek alıp geldim. Günlerden cumartesi. Saat 1'i 20 geçiyor. Bayağı bir geç kahvaltı edeceğiz. Duşa girdim, çıktım işte. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Çayın suyunu koymuştum. O kaynadı hemen. Onu demleyelim. Sonra da soframızı hazırlayalım bakalım. Gün içinde başka neler yapacağız.
Herkese tekrardan merhabalar. En son sizi dün kahvaltı hazırlarken bırakmıştım. Sonrasında hiçbir şey yapmadık. Öyle evde takıldık. Bir köye gidip geldik. İşimiz vardı. Onu bir hallettim hemen. Şimdi sabah kalktık, yine tekrar köye geldik. Mehmet annesi ve babası tarlaya gittiler. Zeytinliğe, orada birkaç işleri varmış. Onu halledecekler. Biz de sabah zaten erken gelmiştik. Birlikte kahvaltı ettik. Onlar gitti. Şimdi ben de oturup bir bardak çay içtikten sonra şu etrafı falan toplayacağım. Ve sonra yemek hazırlayacağım. Onu da birlikte yaparız. Hava da bayağı soğudu ya. İnanılmaz soğudu artık. Ben hiç kış insanı değilim ya. Hiç olamıyorum kış insanı. Hemen şeyi gördüğüm an, yani dışarıdan görmem bile yetiyor. Hemen üşüyorum. Tam yaz insanıyımdır gerçekten. Yazı çok özledim.
Şimdi ben biraz oturdum, telefona falan baktım. İşte televizyonda şu Arda'nın bir şey program var ya, onu izledim birazcık. Şimdi geldim, hemen hızlıca bir köfte yapacağım. Şimdi soğanı rendelemekle başlıyorum. Ben köfte yaparken soğanı rendeliyorum ya. Sonrasında suyunu sıkıyorum. Böyle daha böyle güzel oluyor sanki. Siz de bence öyle deneyin. Mesela köfte yaparken bazen içine sarımsak falan da koyan oluyor. Ben hiç denemedim. Keşke koysaydım ama yukarıda kaldı sarımsak. Şimdi çıkamayacağım. Soğuk zaten hava yeterince. Gözüm yandı. Ay. İnanılmaz bir gözüm yandı ya. Eğer maydanoz da doğrayalım. Ben hızlıca şu maydanozları da doğrayayım küçük küçük. Tuz attım. Bolca kimyon.
Karabiber. Attım. Diriyorum. Hemen burada dereotlu, havuçlu bir poğaça yapmaya geldim. Hemen onlar da geldiğinde çayın yanında güzel olur diye düşündüm. Şimdi bir su bardağı yoğurt var tarifte. Bir su bardağı sıvı yağ var. Şöyle. Üzerine kullanacağım. O yüzden yumurtanın bir tanesini tam, diğerini de beyazını içine koyacağım. Şimdi bunu tam kırıyorum içine. Kırdım. Sarıyı buraya aldım. Burada da bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı şeker var. Onu da içine ilave ediyorum. 2 pakette kabartma tozu kullanıyorum. Şimdi bunu güzelce karıştırıyorum. Kontrollü bir şekilde 4 su bardağı un ekleyip yoğuruyorum. 1, 2, 3'ü de ekledim ve 4.'yü bardakta bıraktım. Şimdi benim hamurum oldu. Tam 4 su bardağı un kullandım ben ve kıvamı çok iyi oldu. Şimdi bu burada beni beklesin. Ben de o sırada hemen havuçları halledeyim. Havuçla dereotu halledeyim. Şimdi ben bir tane havucu rendeledim. Bir tutam da dereotu doğradım, buraya geldim. Şimdi hamurumla bunu birleştiriyorum. Siz içine istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Peynir, lor, hepsini koyabilirsiniz ama ben sade yapacağım.
Güzelce yoğuruyorum. Ya da içine böyle peynir de doğrayabilirsiniz. O da olur. Hatta ben birazcık tulum peyniri doğrayabilirim içine. Yumurta sarısına bir damla, yani biraz zeytinyağı koyacağım ki üstleri parlak olsun poğaçaların. Evet, şimdi poğaçalar gitti fırına. Yani böyle kontrollü bir şekilde 30 dakika falan fırında durması gerekiyormuş. Ben zaten 28 dakika ayarlamıştım. Bu fırın birazcık hızlı pişirdiği için. Şimdi kontrollü bir şekilde onları pişireceğim. O sırada da mutfağı hemen toplamam lazım. Bakın poğaçalar tam yarım saatte güzelce kızardılar. Hemen size altını da göstereyim. Üstü de böyle tam güzel kızardılar. Şimdi soğusun, hemen bir tadına bakalım. Şimdi hemen tadına bakacağım. Şundan bakayım.
Var ya, dışı kıtır kıtır. İçi de yumuşacık olmuş. Çok iyi olmuş. Kesinlikle deneyin.
Başlamış.
Herkese tekrardan merhabalar. Dün en son sizi köyde bırakmıştım. Birlikte yemek yaptık, bir şeyler hazırladık falan ama akşam yemeğini çekmedim sanırım. Sonra işte biz eve geldik. Bugün çarşıda işlerimiz vardı. Onları hallettik birazcık ve kendime yeni bir bilgisayar aldım. Şimdi hemen sizinle birlikte onu açalım. Ve Teddy'den de iki parça bir şey aldım sadece. Bazanın altına koymak için hurç aldım. Onu göstereyim size. Şöyle bir hurç fermuarlı. Bir de şöyle kesme tahtası gibi, sunumluk gibi bir şey aldım. Şimdi bilgisayarı açalım. Casper'ın Nirvana. Şimdi içinden şöyle bir adaptör çıkıyor.